Birisi Müslüman olmak istemişti. Anlattılar ona kelime-i şehadet, Müslümanlık, buyurun. Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tamam dedim, olduk mu dedi, oldun dediler. İnandın şunlara, inandım da. İnanmak bedava nasıl olsa. Peki şimdiden dediler ama şimdi sünnet olacaksın falan. O nasıl dedi iş ya? E şöyle iş, böyle iş işte. Falan. Öyle lazım mı dedi, dediler, lazım dedi. Hadi bir de sünnet oldu falan. O da biraz ağrılı sancılı geçti. Ondan sonra bu da zannetti ki tamam tescilli Müslüman olduk dedi yani. Bu sefer dedi ki namaz var. Nasıl hemen dur? Yok, abdest var. Gusül var, taharet var. Ana! O bozuldu, bu düzeldi. Oruç var. Hac. Nereye gideceğiz ya? Zekat paraya taalluk ediyor. Bu zannetti bedava. Dedi ki ben dedi çıkmak istiyorum dedi. <laughs> Dedi ki, dediler ki bana bak sakın çıkamazsın ha. Niye dediler? Mürted olursun dedi. Mürted ne demek? Dinini değiştiren demek. Olayım dedi. Dedi men beddele dine ufak bu. Hadis var, dinini değiştireni öldürün. Bu sefer kellen gider dedi. Adamlar bu sefer yahu dedi bu nasıl din kardeşim dedi ya. Girerken aşağıyı kesiyorlar dedi, çıkarken yukarıyı kesiyorlar dedi. Hiç anlamadık dedi ya. Onun için gavurlar korkar bu işlerden yani.